Pes etmeyin. Evinizde bulunan beyaz plastik eşyaların zamanla sararması çok yaygın bir sorundur. Neyse ki, bu sarı lekeleri temizlemek için birkaç etkili yöntem bulunmaktadır. Bu makalede, plastikten sararmayı nasıl çıkaracağınızı öğrenecek ve eşyalarınızı eski parlaklığına kavuşturabileceksiniz. Beyaz plastiklerdeki sarı lekeleri temizlemenin en etkili yollarından biri, Dimeksid adlı bir ilaç kullanmaktır. Dimeksid, birçok eczanede bulunabilen bir solüsyondur. Bir pamuklu bezi Dimeksid solüsyonuyla ıslatın ve sararmış plastik yüzeylere uygulayın. Bezle sildikten sonra yüzeyi temiz suyla durulayın ve kurumaya bırakın. Dimeksid, sarı lekeleri etkili bir şekilde çıkarmaya yardımcı olur ve plastikleri yeniden beyazlatır. Bir diğer etkili yöntem ise sirke ve alkol kullanmaktır. Sirke, beyaz plastikleri temizlemek için doğal ve güçlü bir maddedir. Bir kapta eşit miktarda sirke ve suyu karıştırın. Bu karışımı bir bez veya sünger yardımıyla sararmış plastik yüzeylere uygulayın ve iyice silin. Sirke, sarı lekeleri çıkarmak için etkili bir çözücüdür ve plastiklerin doğal beyazlığına geri dönmesini sağlar. Alkol de beyaz plastikleri temizlemek için etkili bir seçenektir. Bir pamuklu bezi alkolle ıslatın ve sararmış plastik yüzeylere uygulayın. Bezle sildikten sonra yüzeyi temiz suyla durulayın ve kurumaya bırakın. Alkol, sarı lekeleri hızlı bir şekilde çıkarmaya yardımcı olur ve plastikleri temiz ve parlak hale getirir. Sarı lekeleri temizlemek için beyaz plastikten sararmayı nasıl çıkarabilirsiniz? Beyaz plastik eşyalar zamanla kullanım, güneş ışığı veya diğer faktörler nedeniyle sararabilir. Sararan plastikler, genellikle hoş olmayan bir görünüme sahiptir ve temizlenmeleri gerekmektedir. İşte beyaz plastikten sararmayı nasıl çıkarabileceğinize dair bazı ipuçları. bir. Limon suyu ve sirke. Sararmış plastik yüzeyi temizlemek için limon suyu veya sirke kullanabilirsiniz. Doğal asitli bu maddeler, sararmış lekelerin görünümünü azaltmada etkilidir. Bir pamuk bezi veya sünger yardımıyla limon suyu veya sirkeyi sararmış plastik yüzeye uygulayın. Birkaç dakika beklettikten sonra temiz bir beze veya süngere hafifçe silerek lekeyi çıkarabilirsiniz. İkinci bulaşık deterjanı. Sararmış plastik eşyaları temizlemek için kullandığımız bulaşık deterjanı da etkili bir seçenektir. Bir miktar bulaşık deterjanını ılık suyla karıştırın ve plastik yüzeyini bu karışımla silin. Ardından temiz suyla durulayarak lekeleri çıkarabilirsiniz. Üçüncü kabartma tozu ve su karışımı. Kabartma tozu ve su karışımı da sararmış plastik yüzeylerin temizlenmesinde etkili olabilir. Bir miktar kabartma tozunu suyla karıştırarak macun kıvamına getirin. Bu macunu sararmış plastik yüzeye uygulayın ve birkaç dakika beklettikten sonra durulayın. Bu yöntem, plastik yüzeydeki sararmayı azaltmada yardımcı olabilir. Dördüncü oksijenli su. Oksijenli su, sararmış plastik yüzeylerin temizlenmesinde de etkilidir. Bir miktar oksijenli suyu sararmış plastik yüzeye uygulayarak lekeleri çıkarabilirsiniz. Etkisini artırmak için oksijenli suyu bir sünger veya bezle hafifçe ovun. Daha sonra temiz bir bez veya süngerle durulayarak plastik yüzeyi temizleyin. Beşinci tuz ve sirke karışımı. Sararmış plastik yüzeyleri temizlemek için bir miktar tuz ve sirke karışımı da kullanabilirsiniz. Tuz ve sirkeyi karıştırarak bir macun yapın ve sararmış plastik yüzeye uygulayın. Bir sünger veya bezi kullanarak hafifçe silin. Ardından temiz suyla durulayarak lekeleri çıkarabilirsiniz. Yukarıdaki yöntemlerden herhangi birini kullanarak beyaz plastikten sararmayı çıkarabilirsiniz. Ancak temizleme işleminden önce plastik yüzeyleri nazikçe temizlemek önemlidir. Aşındırıcı veya sert temizlik malzemeleri kullanmaktan kaçının, çünkü bu plastik yüzeylere zarar verebilir. Ayrıca, temizleme işleminden sonra plastik yüzeyleri iyice durulamayı unutmayın. Not: herhangi bir temizlik yöntemi kullanmadan önce, plastik yüzeyin zarar görmemesi için dikkatli bir şekilde uygulamayı deneyin. Eğer plastik yüzeyde kalıcı bir hasar veya değişiklik fark ederseniz, profesyonel bir temizlik veya onarım hizmetinden yardım almanız gerekebilir. Dimeksid ile sarı lekeleri temizleme. Beyaz plastik eşyalar zamanla güneş ışığı, toz ve kir gibi etkilerle sararabilir ve sarı lekeler oluşabilir. Ancak dimeksid adı verilen bir çözelti kullanarak bu sarı lekeleri kolayca temizleyebilirsiniz. Dimeksid, antibakteriyel ve antienflamatuar özelliklere sahip bir ilaçtır ve plastik yüzeylerin temizlenmesinde etkili olabilir. Sarı lekeleri temizlemek için dimeksid kullanmak için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Dimeksid solüsyonunu bir kaba dökün ve biraz su ile inceltin. Bir bez veya sünger yardımıyla sarılık olan plastik yüzeyi bu solüsyonla silin. Sarı lekenin üzerine hafifçe baskı uygulayarak lekenin çıkmasını sağlayabilirsiniz. Bir süre bekleyin ve plastik yüzeyi durulayarak dimeksid solüsyonunu temizleyin. İşlemi tekrarlayarak sarı lekelerin tamamen çıktığından emin olun. Plastik yüzeyi temiz ve kuru bir bezle silin. Dimeksid ile sarı lekeleri temizlemeden önce, etkilenen plastik yüzeyin daha da zarar görmemesi için bir test yapmanız önemlidir. Dimeksid solüsyonunu küçük bir alan üzerinde deneyin ve herhangi bir negatif reaksiyon olup olmadığını kontrol edin. Bununla birlikte, dimeksid sert plastik yüzeylerde kullanılmak üzere tasarlanmış olsa da, bazı plastik malzemelerde renk değişikliklerine veya çiziklere neden olabilir. Bu nedenle, dimeksid ile sarı lekeleri temizlemeden önce plastik yüzeyin doğru malzemeden yapıldığından emin olun. Düzenli olarak bakım yaparak beyaz plastik eşyalarınızın sararmasını önleyebilirsiniz. Plastik yüzeyleri güneş ışığından korumak, düzenli temizlik yapmak ve yüzeyde biriken tozu ve kirleri temizlemek bu önlemlere örnek olarak verilebilir. Ayrıca, Plastik yüzeyleri temizlemek için doğal malzemelerden oluşan bir temizleyici kullanmak da sarı lekelerin oluşmasını önleyebilir. Dimeksid ile sarı lekeleri temizlemek, beyaz plastik eşyalarınızın eski parlaklığını geri kazanmanıza yardımcı olabilir. Ancak, her zaman dikkatli olun ve plastik yüzeylere zarar vermemek için doğru malzemeyi kullanmaktan emin olun. Sarı lekeleri temizlemek için sirke ile sarı lekeleri temizleme. Beyaz plastik eşyalar zamanla kullanım ve çevresel etkiler nedeniyle sararabilir. Bu sararma, eşyalarınızın estetiğini bozabilir ve onları eskimiş veya kirli gibi gösterir. Sarı lekeleri temizlemek için birçok yöntem bulunur ve sirke, en etkili ve doğal temizlik malzemelerinden biridir. Sarı lekeleri temizlemek için sirke kullanmanın birkaç farklı yolu vardır. Bunlardan biri, sirkeyi direkt olarak sarı lekelere uygulamaktır. Bunun için, beyaz plastik eşyanızı temiz bir bez veya sünger kullanarak sirkeye batırın ve sarı lekelere uygulayın. Hafifçe ovun ve lekelerin çıkmasına yardımcı olacak sirkenin etkisini bekleyin. Daha sonra eşyanızı suyla durulayın ve kurumasını sağlayın. Başka bir seçenek ise sirkeyi suyla seyrelterek kullanmaktır. Bir kova veya leğen içerisine bir miktar su koyun ve buna sirke ekleyin. Ardından bu karışımı sarı lekeli bölgeye uygulayın. Bez veya sünger yardımıyla hafifçe ovun ve lekelerin çıkmasına yardımcı olun. Son olarak eşyanızı temiz su ile durulayın ve kurulayın. Sarı lekeleri temizlemek için sirke kullanırken dikkat etmeniz gereken birkaç nokta vardır. İlk olarak, sirke kullanmadan önce plastik eşyanın yüzeyini nazikçe temizlemek önemlidir. Bu, sarı lekelerin daha iyi çıkmasına yardımcı olacaktır. Ayrıca, sirke uyguladıktan sonra eşyanızı iyice durulamalısınız. Sirke bazen plastik yüzeyde kalıntı bırakabilir. Bu nedenle iyice durulamak önemlidir. Ayrıca, sirke kullanırken maske ve eldiven gibi koruyucu ekipmanları kullanmak da önerilir. Sarı lekeleri temizlemek için sirke, doğal bir temizlik malzemesi olduğu için çevre dostudur. Kimyasal içermeyen bu yöntem, beyaz plastikten sararmayı çıkarmak için etkili bir çözümdür. Bununla birlikte, sirke bazlı temizlik ürünleri kullanırken dikkatli olunmalı ve plastik eşyaları çizmemeye özen gösterilmelidir. Sarı lekeleri temizlerken sirke kullanmanın etkili bir yöntem olduğunu göreceksiniz. Eşyalarınızın eski parlaklığına dönmesi için sirke ile sarı lekeleri temizleme yöntemini deneyebilirsiniz. İngilizce Türkçe vinegar sirke plastik plastik yellow stains sarı lekeler cleaning temizleme surface yüzey alkol ile sarı lekeleri temizleme. Sarı lekeleri temizlemek için beyaz plastikten sararmayı önlemek istiyorsanız, alkol kullanabilirsiniz. Alkol, plastik yüzeyde biriken kir ve lekeleri etkili bir şekilde çıkarmak için etkili olabilir. İşte beyaz plastikten sararmayı ve sarı lekeleri temizlemek için adımlar. Yeterli miktarda alkolü temiz bir bez veya pamuklu bir ped üzerinde dökün. Sarı lekeleri temizlemek için bu bez veya pamuğu plastik yüzeye hafifçe sürün. Lekeyi ovma hareketleriyle silin. Alkolü leke üzerinde bırakın ve birkaç dakika bekleyin. Biraz su kullanarak plastik yüzeyi temizleyin ve alkolü iyice durulayın. Temiz bir bez veya havluyla plastik yüzeyi kurulayın. Bu yöntemle sarı lekeleri çıkarmak, beyaz plastikten sararmayı azaltmaya yardımcı olabilir. Ancak, alkolün içerdiği kimyasallar nedeniyle plastik yüzeyi çizme veya zarar verebilme ihtimaline karşı dikkatli olun. Daha önce test etmek için plastik yüzeyin bir küçük bölümünde deney yapmanız tavsiye edilir. Beyaz plastikten sararmayı nasıl önleyebilirsiniz? Beyaz plastik eşyaların zamanla sararması oldukça yaygın bir durumdur. Ancak, belirli önlemler alarak bu sararmayı önleyebilirsiniz. İşte beyaz plastikten sararmayı önlemenin bazı yolları. bir. Plastik eşyalarınızı güneş ışığından ve hava kirliliğinden koruyun. Güneş ışığı ve hava kirliliği, beyaz plastikleri sarartabilir. Mümkün olduğunca plastik eşyalarınızı kapalı alanlarda veya güneş ışığına maruz kalmayacak şekilde kullanmaya özen gösterin. İkinci, plastik eşyalarınızı düzenli olarak temizleyin. Bir miktar sabunlu su kullanarak plastik eşyalarınızı temizleyin ve ardından iyice durulayın. Bu, plastiklerin sararmasını önlemeye yardımcı olabilir. Üçüncü, plastik eşyalarınıza koruyucu bir kaplanma uygulayın. Plastik eşyalarınızı özel bir plastik koruyucu sprey veya vernik ile kaplamak, beyaz plastiklerin renklerini muhafaza etmelerine yardımcı olabilir. Dördüncü, plastik eşyalarınızı düzgün şekilde saklayın. Plastik eşyalarınızı doğru bir şekilde saklamak, sararmalarını önlemeye yardımcı olabilir. Plastik eşyalarınızı nemli veya sıcak ortamlardan uzak tutmaya özen gösterin. Bu basit önlemleri alarak, beyaz plastik eşyalarınızın daha uzun süre temiz ve beyaz kalmasını sağlayabilirsiniz. Sararmayı önlemek, plastik eşyalarınızın ömrünü uzatabilir ve daha estetik bir görünüm elde etmenize yardımcı olabilir. Sarı lekeleri temizlemede dikkat edilmesi gerekenler. Beyaz plastik eşyaların sararması zamanla kaçınılmaz bir durumdur. Bununla birlikte, sarı lekeleri temizlemek için kullanılan bazı yöntemler, plastik yüzeyi daha da zarar verebilir veya şeklini bozabilir. Bu nedenle, sarı lekeleri temizlerken aşağıdaki noktalara dikkat etmek önemlidir. bir. Doğru temizlik ürünlerini kullanın. Beyaz plastikten sarı lekeleri çıkarmak için güçlü kimyasallar veya aşındırıcı temizleyiciler kullanmaktan kaçının. Bu tür ürünler, plastik yüzeyi çizebilir veya renk değişikliklerine neden olabilir. Bunun yerine, nazik temizlik malzemeleri kullanmalısınız. İkinci, yumuşak bir bez veya sünger kullanın. Plastik yüzeyi temizlerken sert bir fırça veya sünger kullanmaktan kaçının. Bunlar, plastik yüzeyi çizebilir veya zarar verebilir. Bunun yerine, Temizlik için yumuşak bir bez veya sünger kullanmalısınız. Üçüncü, sirke veya alkol gibi doğal temizlik maddelerini kullanın. Beyaz plastikten sarı lekeleri çıkarmak için doğal temizlik maddeleri tercih etmelisiniz. Sirke veya alkol gibi maddeler, sarı lekeleri etkili bir şekilde temizleyebilir ve plastik yüzeyi zarar vermeden temizleyebilir. Dördüncü, test yapın. Sarı lekeleri temizlemek için herhangi bir yöntem kullanmadan önce, plastik yüzeyin belirli bir bölgesinde küçük bir test yapmanız önemlidir. Bu, temizlik ürünlerinin plastik yüzey üzerinde bir reaksiyona neden olup olmadığını görmek için önemlidir. Sarı lekeleri temizlerken bu dikkat noktalarına dikkat ederek, beyaz plastik eşyalarınızı temiz ve parlak tutabilirsiniz. Ancak, sarı lekeler çok derinse veya temizlik yöntemleri işe yaramazsa, profesyonel bir temizlik hizmetinden yardım almanızda fayda vardır. Beyaz plastikten sararmayı nasıl çıkarırım? Beyaz plastikten sararmayı gidermek için birkaç farklı yöntem vardır. Dimeksid ile sarı lekeleri temizlemek, sirke veya alkol kullanmak gibi yöntemler denenebilir. Dimeksid ile sarı lekeleri nasıl temizleyebilirim? Dimeksid, sarı lekelerin temizlenmesinde etkili bir çözücü olarak kullanılabilir. Dimeksidi bir pamuklu beze dökün ve plastik yüzeye sürün. Lekeleri dikkatlice silin ve temiz suyla durulayın. Bu işlemi tekrarlayarak sarı lekelerin giderilmesini sağlayabilirsiniz. Sirke ile beyaz plastikten sararmayı nasıl çıkarabilirim? Sirke, beyaz plastikten sararmayı gidermek için etkili bir maddedir. Birkaç yemek kaşığı sirkeyi bir litre suyla karıştırın. Bu karışımı sararmış plastik yüzeye uygulayın ve bir süre bekletin. Ardından temiz bir bez veya süngerle lekeleri silin. Son olarak suyla durulayın ve kurumasını sağlayın. Alkolle beyaz plastikten sararmayı nasıl çıkarabilirim? Alkol, beyaz plastikten sararmayı temizlemek için kullanılabilecek bir diğer malzemedir. Bir pamuklu bezi veya pamuklu çubuğu alkolle ıslatın ve sararmış plastik yüzeye uygulayın. Lekeleri dikkatlice silin ve temiz bir bezle kurulayın. Bu işlemi tekrarlayarak plastikten sarı lekeleri gidermeyi deneyebilirsiniz. Beyaz plastikten sararma, hangi yöntemlerle temizlenemez? Beyaz plastikten sararma, bazen kolayca temizlenemeyen durumlarda olabilir. Bazı durumlarda, sararmış plastiklerin tekrar beyazlatılması mümkün olmayabilir. Bu gibi durumlarda, profesyonel bir temizleyici veya plastik restorasyon hizmetleri ile iletişime geçmek en iyi seçenek olabilir.